Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerden birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta bir size Train Noob oynayacağız. 2 Brokhaven'da gizli yerleri göstereceğiz. Durun bir arkadaşlar, ben bir başka odaya gideyim. Evet arkadaşlar, bugün şimdi Noob Train oynayacağız. Orada aslında Alpa yazmayın arkadaşlar. Anca Noob Train yazın yeter. Çünkü eskiden bu oyunun adı Noob Train'di. Şimdi adı Noob Train Alpha. Bakın burada hem de Noob Train yazıyor. Yani bu oyun 8 aydır olmuş ve arkadaşlar bakın şimdi. Burada bakın şimdi ne kadar hızlıyız. Bakın şimdi ne kadar hızlıyız. Oo, Sonic gibi hızlıyım arkadaşlar. Dur bir. Ben şeyimi yapacağım arkadaşlar. Hı. Kırmızı yapacağım ben. Kırmızı. Arkadaşlar ben hep kırmızı istiyorum. Uuu, arkadaşlar çok hızlı. Uuu. Ve arkadaşlar bakın şuna bakın. Şimdi bunu yapıyoruz. Nooblarımıza bakın. Durun arkadaşlar, sesi bir şu kadarcık kısalım. Oha arkadaşlar baksanıza. Ne oluyor? Şuna bakın. Oo! Şu anda Sonic gibi hızlıyım. Ve 1000 tane şeylerim var. Durun bir arkadaşlar. Oha. Durun. Evet, şu an 100 yapınca bu kadar ama 1000 yaparsak bu kadar. Eğer ama bu kadar yaparsak. Uy! Arkadaşlar bu oyun var ya, çok seviyorum bu oyunu. İstediğin şeyleri yapabiliyorsun. Ama biz şimdi tek 10 tane diyelim. 10 tane diyelim arkadaşlar.
Şimdi 20. Yo, bu kadar diyeceğim. Dırr. Ve zıplayın. Baksana onlar kendiyle. Arkadaşlar durun. Bir noob. Arkamda bir noob. Bakalım kim hızlı da. Oo, ben daha hızlıyım senden. Oo, ben daha hızlıyım noob. Noob zaten noobsun. Uy arkadaşlar biz var ya döner yapıyoruz, çok güzel. Ama ben bir video çekeyim dedim. Zaten saat 15 ya. Her gün ben 15'te iş yapıyorum da ama bir şeyler oldu. Arkadaşlar ve burada da kendimizi büyütebiliyoruz. Allah ya Allah. Bakın. Şuna bakın ne kadar şişkoyuz. Durun arkadaşlar. Şeyler oldu. Hayır. Of. Arkadaşlar bir dakika. Neyse arkadaşlar. Yo ya. Bu oyundan bitsin. Çok oynamayalım. <laughs> Ben zaten o oyunu da oynayabilirsiniz. Adı Noob Train. Ve arkadaşlar Horror Toy da oynayabilirsiniz. Çok güzel bir kanal. Yani oyun. Hatta en yani çok güzel bir Horror Toy. Size bir dakika bir göstereyim. Horror Toy, Horror Toy, book. Ay ağzımdan çıktı. Nerede Horror Toy? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar camping'i hatırlıyorsunuz, oynamıştım. Camping ama kazanamadım camping'de. Ama Camping 2'de kazandım. Şimdi arkadaşlar size Brookhaven'da size gizli yerleri göstereceğim. Çok güzel olacak. Belki siz de kendiniz bulursunuz. Ama arkadaşlar ben Brookhaven'de tek iki tane buldum.
Arkadaşlar ben Brock'un evinde polisim. Polisim arkadaşlar. Ve böyle gözüküyorum. Aslında saçım siyah. Saçım siyah aslında ama olsun şimdi. Evet arkadaşlar. İlk oha burada şey var. Ama bize önemli değil. Belki oyundan çıkar. Biz videomuzu yapıyoruz. Ondan sonra kapatıyoruz. Arkadaşlar köyümü geziyorum da ona abone olabilirsiniz. Çok güzel bir kanal. Yeniden diyeyim. Her gün diyeceğim arkadaşlar. Ben o kanalı çok sevdim Mert abimden. Çok güzel bir kanal. Şurada. Evet bankaya geldik. Arkadaşlar şimdilik durun bir. Ay kartı unuttuk. Hayır kartı. Ha, şuradan kartımızı alalım. Ve bombamızı da alalım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ana bombalanmış. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir tane kadar. Ah şey oluyor. Şey oluyor yine. Ben içine girip yapacağım. Haydi. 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 Haydi haydi. Ha, oha. Neyse arkadaşlar. Şimdi kasayı bombalıyoruz. Mesela polisler geliyor. Şimdi kasayı bombaladık. Oho bu şey çıkartın. Buradan gidin. Bakın burada bir gizli yer var. Buradasınız ya. Hemen burada bir şey var. Onu görersiniz. Çok hiç korkmayın arkadaşlar. Güzelce gidin. Karakterinizde bir şey olmaz. Böyle yavaşça gidin. Ve bu birinci gizli yerimiz. İkinci gizli yerimiz buradan. Burada bir ışık var değil mi? Burada basacağız. Bak. Açıldı. Açıldı arkadaşlar. Ve arkadaşlar içini de size göstereyim. İçini size göstereyim. Ay. Ha. İçini de göstereyim. Arkadaşlar şuna bakın. Burada da şeyimiz var.
Ay. Orada galiba kasamız var. Burada bomba var. Burada da silahlar var. Wow. Güzelmiş. Arkadaşlar ama önemlisi değil. Şuradaki şeye bakın. SWAT gibi. Özel polis gibi. SWAT gibi. Buraya ufak bakabiliyorsunuz. Şuna bakın. Mesela bankaya, dur bir bankaya gidelim. Banka şıklarım, baka baka bakarım. Ah, mesela bankaya bakıyorsunuz. Bankaya şöyle şimdi kapanmışsa hemen giderim yukarıya. Yukarıya gidersiniz hırsızsanız. Ondan sonra da bum. Şurada bir kapansın. Ondan sonra bankaya gidiyorsunuz. Arkadaşlar bence güzel bir gizli yerimizdi. Belki siz de görürsünüz. Ve o zaman üçüncümüze bakarız. O zamana kadar görüşürüz. Arkadaşlar ikinci yani amacımız hapishanede kalmak. Hırsızsınız, polisler sizi yakaladı. Yakalasın arkadaşlar. Size hapishaneye atsın atsın. Boşuna böyle yapmayın arkadaşlar. Boşuna böyle yapıp böyle yapmayın. Tabii ki de böyle yapın. Böyle yapın. Böyle bakın sabahtan beri. Böyle yapın. Bakın polisler gitsin. Boş verin. Burada bir şey var. Ona zıplayarak bakın. Burada bir sürü şey var. Ve arkadaşlar buradan kaçıyorsunuz. Eğer arkadaşlar size dördüncü defa da hapishanede şey yapacağım. Bak sağ. Bakın şimdi ikinci hapishaneye gidelim. İkinci hapishaneye gidelim. Şöyle. Kapansın. O azıcık daha değişik. Tabii ki de burada değil. Tabii ki de buradan arkadaşlar. Buradan yapıyoruz ve gidiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi arkada eğer şunu görürsünüz şurada ve anca gideceksiniz ve bum çıktınız. Bu kadar kolay arkadaşlar. Ve arkadaşlar oyunu eğer beni görersiniz oyundaki adım Mustafa Enes. Anca Mustafa Enes. Ve polis arkadaşlar. Aşağıya polis yazayım.
Yani hep rengim de böyle. Saçım aslında siyah. Üstüm siyah, yukarım yani mavi. O zaman arkadaşlar belki siz de gizli yerler bularsınız. Güzel bir videodu galiba, siz de beğendiniz. İnşallah beğenmişsiniz ama şöyle bir dakika bir siyah yapayım. Ben daha oynamayacağım zaten Brookhaven'ı. Akşam göremeyeceğiz artık arkadaşlar. Artık saat 3'te görüşeriz. Yani Almanya'da. Almanya'da saat 3'te arkadaşlar. Almanya'da saat 3'te görüşürüz yani. O zaman videoyu görüşelim. Bakın saat 3 neydi ya, 9 galiba. 15 saat 3'te artık video yapacağım. Ya da daha çok, belki saat 4'te. Ama artık arkadaşlar akşam yapmayacağım. O yüzden yani ben yanlış bir şeye basmışım. O yüzden öyle kapanmış. Ama artık video çekebiliyorum. Üzülmeyin. Zaten ben tek üzüldüm zaten. O zaman arkadaşlar görüşürüz.